Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Süleyman Soylu istifa etmeli mi diye soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Etmeli tabii ki, niye etmemeli? Daha durduğu hata bile şimdiye kadar.
Bugün kulislerde bir haber geldi. on beş milletvekili AK Parti'nin içinde Soylu istifa etmeli demiş.
Doğru demiş, az bile demişler.
Eder mi?
Tamamı edecek, mecbur edecek.
Edecek diyorsun.
Edecek.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ya açıklamasından önce de istifa etmeli bence.
Şu anda
He, şu anda da etmeli.
on beş AK Parti milletvekili kazan kaldırmış Soylu istifa etsin diye.
Ya ben ben şöyle düşünüyorum. En ufak hakkında bir şey olduğu zaman görevi bırakmaları lazım.
Bırakırlar mı?
Bırakmazlar. Bizim siyasetçiler bayağı bir bu işi alıştılar abi.
Eyvallah.
Ben olsam hemen ederim.
Hemen bırakırsın.
Seçimi kaybetsem de ederim hemen akşam. Böyle aklımda en ufak bir dedikodu olduğu zaman da ederim.
Çok teşekkürler.
Abi
İstifa etmeli abi, niye etmesin?
Yaklaş. Etmeli mi?
Etmeli abi, niye etmesin?
Niye etmiyor?
Niye etmiyor?
Bilmem abi.
Biraz gurur lazım. Her şeyini söylüyor. En azından bunun söylediklerine karşı bir cevap olarak çıkıp da halka bir açıklama yapması gerekir bence.
Şerefi olsaydı.
Biraz yani bir kendi anlattığı şekil ile bir önceki Demokrat Parti'nin lideri olan Süleyman Soylu bu iktidara karşı söylediklerinin karşısında şu an yutmuş söylediğini onlarla aynı partiyle şu an İçişleri Bakanı ve e, bulunduğu konum da büyük bir konum. Bu konuma verdiğin, verilen bir değerinin olması lazım. Ve bu söylenenlere karşı en azından halka bir cevap verilmesi lazım. Cevap olarak da çıkıp da istifa etsin. Ben bunu beklerim bir vatandaş olarak.
Bugün on beş AK Parti milletvekili kazan kaldırdı diyorlar. Soylu istifa etsin diye. AK Parti'nin içinde de bir bölünmeye yol açtı mı Süleyman Soylu iddiaları?
on beş kişi çıkıp da kazan kaldırdıysa ben onları tebrik ederim. Beklemem, beklemiyordum. Siz söylemişseniz böyle bir gerçeklik varsa helal olsun derim. En azından böyle birisi çıkmış. İstifa etmesi gerekir diyorum. Beklerim bunu.
AK Parti'nin içini de parçalar mı?
Niye deseniz ki, niye deseniz ki şu anda e, Türkiye'de tek değil, dünya genelinde sosyal medya en büyük haber kanalları oluyor.
Evet.
Yani Twitter'dan olsun, şundan bundan olsun, sizin de dahil.
Sağ olun.
Sedat Peker'in bir açıklamasını milyonlarca insan izlerken Süleyman Soylu'nun konuşmalarını binlerce kişi sadece bakıyor. Bu da bir tartım oluyor. Demek ki Sedat Peker daha ağır basıyor.
Daha inandırıcı.
Daha inandırıcı geliyor. Söylediklerini, Sedat Peker'in söylediklerini neticede yok diyorlar ki işte bir mafya lideri, yok işte şu şu şunun lideri. Sizin neydi?
AK Parti ile birlikte her şeye giriyordu. Toplantılara gidiyordu, mitinglere gidiyordu. Oluk oluk kanlarını akıtacağız diye dediği zamanlar AK Parti niye buna bir şey demedi?
Ses çıkartmadı.
Ses niye çıkarmadı? Buna şu anda bu bunların açıklarını söylediği için kimse bir şey diyemiyor. Ha, Soylu'nun da şu şekil var gördüğüm haberlerde.
FETÖ'cü diyorlar.
Soylu'nun dediği ne var? Niye istifa etmiyor? Herhalde Tayyip Erdoğan onun arkasında. Soylu, e, Soylu'nun elinde herhalde onlara karşı, iktidarda karşı bir şeyler var ki, herkes kullanabileceği bir şey var ki sessiz kalıyor herkes.
Kullanabileceği bir şey var mı? Evet. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Etmemeli. Niçin istifa etsin ki?
Bugün on beş milletvekili AK Parti'nin içinde e, Soylu istifa etmeli diye kazan kaldırdı diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
İnanmıyorum. Komple diyorum. Yani bir e, mafya babasının e, açıklamalarına bir bakan istifa etmesi gerekiyor.
İddialar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yalan diyorum.
Korumayı e, Süleyman Soylu zamanında almış.
Tamamen iftira.
Hayır, belgeler var da ondan.
Benim düşüncem, şahsi düşüncem iftira diyorum. Başka bir şey demiyorum.
İnanmıyorsunuz.
Zaten devlet büyükleri de biliyorsunuz açıklama yaptılar. Yani onun üstüne bir şey konuşmanın bir anlamı yok bence.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Etmeli.
Niye etmiyor?
Yani etmeli ya şimdi bence hani kendi görüşüme göre bu hani malumun ilanı bu süreç. Hani devlet her zaman zaten mafya babalarını her zaman kullanıyor.
Evet.
E, bu kadar şeyde e, Sedat Peker'in hani artık son son çırpınışlara, son şeylere dediğim gibi
Peki AK Parti'nin içinde bugün on beş milletvekili Süleyman Soylu istifa etmeli diye kazan kaldırmış. Ne düşünüyorsun?
yani ne düşünüyorum? Biraz haklı haklı bir isyan. Boş boş bir eylem değil.
Haklılar diyorsun.
Haklılar tabii ki de. Yani diyorum ya her zaman bu süreç böyle. Hani bu çok uzun yıllardır yeni olan bir şey değil. Hani malumun ilanı olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Her zaman devlet, hükümet birilerini kullanır. Maşa olarak yani. Peker de onlardan.
Bunlar ifşa oldu.
Bunlar da ifşa oldu. Doğal olarak <laughs> etmeli aynen.
İstifa etmeli diyor. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim, sağ olun. İyi günler.
Valla ben ilgilenmiyorum ya siyasetle.
İzlemedin mi hiç?
Ya izledim de e, yani yanlış bir şey.
Ne düşünüyorsun?
Yani devletle mafya arasındaki ilişkiler yanlış.
Kimin yaptığı yanlış yani? Bugün AK Parti'nin içinde on beş milletvekili kazan kaldırmış Süleyman Soylu istifa etsin diye.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Ya bence e, etik olarak doğru bir şey.
İstifa etmeli.
Evet. Yani başka diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Abi ben siyasetle pek uğraşmıyorum öğrenci olduğum için.
İzledin mi peki açıklamaları, Sedat Peker'in açıklamalarını?
İzledim abi birazını, birkaç bölümünü izledim.
Ne düşünüyorsun? Sence kim haklı?
Abi ikisinin de ortak bir yerde eşit bir şekilde yargılanması lazım.
Yani ortamın bu olması lazım yani en azından. Benim düşüncem kanaatimde. Çünkü birisi yurt dışından böyle kaçak köçek me- mesajlar yollamaya çalışıyor, videolar çekiyor. Birisi herkesin önünde konuşuyor. Yani bu eşitlik olarak görmüyorum abi şahsen ya. Yani oturup eşit bir ortamda.
Çıksınlar bir açık oturumda konuşsunlar.
Aynen abi, onu söylüyorum ben.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Teşekkür Rica ederim abi, iyi günler.
Sağ olun. Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Süleyman Soylu sizce istifa etmeli mi?
Yani bu konu hakkında bir bilgim yok. Şimdi
İzliyor musun açıklamaları Sedat Peker'in?
çok izlemiyorum. Vaktim olmuyor. Şimdi çalışıyorum. E, işten spor, spor iş. Hiç fazla bu şeylere giremiyorum da.
Hiçbirini mi izlemedin?
Hiç izleyemedim. Şimdi yalan konuşmayayım <laughs> kamera karşısında.
Eyvallah.
Konuşmak için konuşmak istemiyorum. Hayırlısı neyse olsun.
Çok teşekkürler.
Çok fazla bilgim yok. Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ olasın.
Vallahi bir şey diyemem ama ben sonuna kadar Sedat Peker'ciyim.
Haklı diyorsun.
Haklı yani.
Bu konu hakkında bir şey dememek istemiyorum.
Yani Sedat Peker'in arkasındayız ama e, Soylu istifa etsin mi etmesin mi e, konusunda biz bir şey diyemeyiz. O da bir devlet.
Sizce yani? Çünkü AK Parti'nin içinde bugün on beş milletvekili kazan kaldırmış Soylu istifa etsin. Siz bir vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz?
O zaman etmeli derim abi, ne diyeyim? Yani bir şey diyemem.
Etsin diyorsun.
Etsin derim.
Yani. Çünkü Sedat Peker sonuna kadar haklı yani. Sonuna kadar da onun arkasındayız zaten.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
İyi de bunların ne kadar doğru olup olmadığı önce araştırılmalı ki. Yani hangisinin doğru söyleyip söylemediğini bilelim ki ona göre de biz de bir vatandaş olarak karar verelim. Eğer böyle bir şeyler doğruysa yani bırak Süleyman Soylu, kimler varsa hepsinin artık yani durmaması lazım.
Muhalefet diyor ki tamam diyor, sen istifa et, aklan diyor, görevine geri gel diyor.
Öyle bir şey yok ya. Şimdi bir insan bir şey yapıyorsa her zaman yapacaktır. Yani sen iyi o zaman yanlış yap yap yap.
Yok, aklanırsa yani, eğer iddialar yanlışsa.
Eğer zaten böyle böyle bir şey yapmadıysa zaten bunu konuşturmamaları lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Yani şimdi sen bir vatandaş olarak soruyorsun ne güzel. Ben de cevap veriyorum. Diyorum ki eğer bu insan bunları yapmadıysa zaten böyle bir şeye gerek duymayacak. Aklanma diye bir şey yok yani.
Evet.
E, suçlu insan aklanır. E, suçluysa da gerekli yerlere gerekli şeylerini yapsınlar.
İstifa etmeli mi sizce? Siz kime inanıyorsunuz? Sedat Peker'e mi, Süleyman Soylu'ya mı?
Şimdi önce devletimiz. Şimdi e, şimdi ben Sedat Peker'i de bilmem, Süleyman Soylu'yu da.
Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.
Şimdi
Efendim abla?
Ateş olmayan yerden de duman çıkmaz.
şimdi e, bir tarafta devletimizin yani bakanımız, e, bir tarafta Sedat Peker. İkisini
Devlet değil canım. Süleyman Soylu devlet değil ki, sadece orada oturan bir...
ama devletimizin güvendiği bir insan. Ha şimdi zamanında Sedat Peker de belki bir şekilde devletimize yardımcı oldu, bir şeyler yapıldı.
Tabii orada bir görevli.
Acaba ne oldu da şimdi birbirlerine düştüler? Önce onu araştırmak lazım bence.
Çok teşekkürler.
Kesinlikle iyi çalışmalar.
Süleyman Soylu istifa etmeli mi?
Sedat Peker bir mafyadır.
Evet. Korumayı kim verdi mafyaya?
Bahçeli çıkarttı afı, onu çıkarttı.
Yok canım, Bahçeli yoktu ki iktidarda.
Ne zaman?
İşte zaten iki bin on altıdan önce çıktı.
Öyle mi? Orayı ben hatırlamıyorum.
Evet.
Evet.
Çok teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Ee, Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Süleyman Soylu istifa etmeli mi?
Ne yapma? Vallahi bence etmeli yani. Baksana ülke eee, şu an çok kötü.
Atatürk'e hakaret eden adam.
Şu an biz Antalya'nın ortasında, ben burada esnafım mesela. Turizmin ortasında yaşıyoruz. Turist yok, iş yok, güç yok. Anladın mı? Esnaf perişan. Millet kirasını ödeyemiyor. Anladın mı? Ekmeğe muhtaç yani insan. Yani bu şekil yani her şeyi anlatıyor yani. Anlatmama gerek yok yani. Her şeyi anlatıyor.
Kim ne para yiyorsa anlatıyor mu?
Anlatıyor işte adam aç.
İnanıyor musunuz?
Vallahi a- düne kadar onların düne kadar onların adamıydı. Düne kadar onların adamıydı.
İçindeydi diyorsun.
İçindeydi. Onlarla beraber oy topluyordu akşama kadar. Düne kadar içindeydi. Neyin ne olduğunu bizden daha iyi biliyorsun. Şu an halk konuşmaya korkuyor.
Eyvallah.
Anladın mı? Kim konuşsa atıyor içeri.
Atıyor içeri.
Soruşturma atıyor, atıyor.
Doğru. Bravo seni tebrik ederim.
Anladın mı? FETÖ'cü diyorlar, o diyorlar. Bak adam mesela düne kadar onlara oy topluyordu. Anladın mı?
Bugün FETÖ'cü diyorlar.
Suriye, tabii Suriye, e, Suriye'deki olaylardan dolayı adam çelik e, yeleğinden tut, araçlarından tut, her şeyine kadar maddi manevi desteğini oldu.
FETÖ onun arkadaşıydı.
Halen de oldu. Adamla işi bitti. Adama yol verdiler. FETÖ'cü adam ne yapsın?
Eyvallah. Efendim amca ne dedin?
FETÖ onun arkadaşıydı Erdoğan'ın.
Evet.
Beraberdiler. Şimdi anlaşmadılar. Siyasetten yalan dolanları birbirinden ayırdılar. Şimdi birbirine düşmanlık yapıyor. Kim konuşursa içeri atıyor. E bu gariban millet aç kalmış, iş bulamıyor. Evine bir şey götüremiyor. Rezil. Aa, hepimiz sokakta kalmışız yiyecek.
Yarın seçim olsa kime oy verirsin?
Ona karşı kim varsa ona veriyorum.
Ona veririm.
He.
Eyvallah.
Ona karşı kim?
Aç yok dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
He?
Aç yok dedi bu ülkede dedi.
Nasıl yok? He.
Varsa sen doyur dedi muhalefete.
Yani o, ya konuşuyor kim?
Adam vermiyor ki Mansur Yavaş. Adam Ankara'da belediye başkanı. Adam Ankara'da kendi halkına yardım ediyor, destek veriyor. Kendi bütçesinde halkına bir şeyler.
Ekmek dağıtıyor.
Tabii ekmek dağıtıyor, onu bile engelliyor yani. Var mı böyle bir dünyaya? Var mı böyle bir şey ya?
He, öyle ya, doğru, doğru söylüyor.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Yani benim şahsi görüşüm, yani bunlar ülke içerisinde doğru şeyler değil. Niçin doğru şeyler değil? Türkiye Cumhuriyeti bildiğiniz gibi yani tarihimize bakarsanız diğer ülkeler gibi değiliz. Hani böyle şeyler benim fikrimi sorarsanız hani iç iç oyunlar, iç şeyler gibi bir şey gibime geliyor. Çünkü hani ya bana sorarsan Sedat Peker'in yaptığı şeyler hak- haksız.
Kim haklı sence?
Yani haklı değil.
Sedat Peker mi haksız?
Söyledikleri yalan mı söylüyor sence?
Sedat Peker olarak ya yalan veya doğru olabilir ama bunları halka açık şey yapamazsın yani. Bir kere de tek bir ağızdan halka açık video paylaşarak herkese paylaşamazsın. Çünkü niye? Devletin de sırları olması gerekiyor.
Devlet sırrı mı açıklıyor sizce?
Ya devlet sırrı veya değil. Bazı şeyler gizli kapaklı kalması gerekiyor. Her ülkede böyle şeyler vardır.
Ülke şeffaf olmamalı mı halkana?
Yok. Şimdi şöyle bir şey. Süleyman Soylu haklıdır demiyorum. Veya Sedat
Yok yok, Sedat Peker'in açıklamaları. Dedi ki mesela Demirören dedi Ziraat Bankası'ndan dedi para çekti ödemedi dedi. Bu para kimin parası?
devletin parasıdır.
Halkın parası yani.
Halkın parası, bizim paramız. O konuda doğrular zaten doğrular saklanmamalı, ayrı bir şey ama bunu tabii bu şekilde şey yaparak güne çıkartmasını çok da doğru.
Yani. E, o söylemeseydi bizim nasıl haberimiz olacaktı?
Bizim insanlık zaten kandırılıyor. Genel olarak bakarsan dünyada zaten adalet yok ki. Biz Türkiye'de niçin adaleti arayalım ki?
Kandırıldık diyorsun.
Kandırılıyoruz insanlık olarak.
Eyvallah.
Yani bu sadece hani Sedat Peker'lik bir durum değil. Yani şu anda biz kısır bir döngü içerisindeyiz. Kapitalizm o bu şu bu zaten bizi çeviriyor. Üst kısım var, zengin kısmı, alt seviye var. Üst kısım zaten yolunda. Hani herkesin gemisi yürüyor ama bize baktığınız zaman fakir insan her zaman fakir. Şu anda çevremize bakalım.
Eyvallah.
Borçsuz insan yok. Kredi borcu, kart borcu olmayan insan yok yani. Ben turizm çalış turizm çalışanıyım.
Herkes neredeyse icralık diyorsun.
Her ay aldığım para önceden daha iyiydi, yetiyordu ama şu an yetmiyor. iki üç tane misafirim gelse, iki üç akşam takılsam, bir yemek yesek, alkol ortamı yapsak bitti, maaş bitti.
Gitti maaş.
Şahsi ihtiyaç derken tıraş köpüğü kırk lira elli T L oldu. Hani yemek yiyeyim desen, güzel bir yere gitsen, canı çekse, hani lüks bir restoranta gitsen iki defa gidersin, üç defa gidersin.
Eyvallah.
Sigara içiyorsan e, şahsi ihtiyaçların işte kıyafetti, giy, giyimdi falan falan derken maaş kalmıyor zaten.
Eyvallah. Yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
Yani ben seçim olsa düşünürüm yani. Gerçekten düşünürüm.
Daha önce kime verdiniz?
Ben bir kere oy kullandım. Yurt dışında çalışıyordum. O Cem Uzan e, dönemine denk gelmişti.
Genç Parti'ye mi?
Genç Parti'ye vermiştim.
Şimdi
Yani şu an düşünürüm yani. Bir kere de karar vermem yani.
kararsızım diyor. Çok teşekkürler.
Yurt dışındaydım. Şey yapamadık. Hani oyu kullanamadık. Ama şu an seçim olsa AK Parti veya şey arasında gidip gelirim yani.
Eyvallah.
İYİ Parti arasında gidip gelirim. Yani düşünürüm yani.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Sağ olun.